Hey selam, bugün sizlerle beraber A Little Change oynayacağız ve yanımda Burak var. Burak merhaba.
Merhaba, ben varım.
Let's go. Bugün sizlerle beraber küçük bir değişiklik yapıp Undyne'la da savaşacağız. Evet, değişiklikler sever misin Burak?
Bazen.
En sevdiğin değişiklik hangi yemektedir?
Hamburger.
Hamburger. Hamburgeri neyli yersin?
Turşulu.
İşte bu. O zaman oyunumuza start diyerek başlangıcımızı yapalım. O başla. <laughs> Tamam, start diyerek oyunumuza başlangıcımızı yapalım. 3 tane phase'den oluşuyor. Biri Sans, biri Undyne geliyor. Undyne çıldırıyor. Bu. <coughs> Ne düşünüyorsun Burak bunlar hakkında?
Ulan çok korkutucu geliyor özellikle 3. phase.
O zaman oyunumuza direkt başlangıcımızı yapalım. Hadi bakalım.
Oh my god.
Direkt bir cutscene'le başlangıcımızı yaptık.
Niye fazla büyüyüz? Değiliz galiba, dur Bir düşündüğüm perspektif geliyor.
Yok, değiliz değil. <laughs> Yok. Monster Kid. Lan Sans geldi.
Nasıl Monster 2 bundan hiç sıkılmıyor musun?
Hayır.
<laughs> İşleri konuşarak halletmek işte kullanışlı değil.
Allah.
Monster Kid tarafından bölünmüş olman gerekiyordu. Normalde ona saldırırdın. Undyne zararı görürdü. Sonra onun ölümsüz haliyle savaşırdın.
Oho, hatırlıyor.
İşler hep böyle oldu. Değil mi? Pekala. Ufak bir değişikliğe ne dersin? Benimle son koridora savaşmak yerine hadi işleri burada bitirelim. Hemen şimdi.
Oh shit. Burak. Bu oyun bir Undertale oyunu Burak.
Geliyor Kaya.
<laughs> Hadi bakalım.
Oho.
Merhaba Sans.
Sen niye buradasın? Neden waterfall?
Sans. Sans niye bana böyle bakıyor? Aha.
Şu herhalde.
<laughs> Aa, sen sinirli.
Oh my god. O yüz ne lan?
Allah.
Onun çok sinirli Kaya Sans.
Sans. Dur. Okey. Heal oto mu yoksa kendim basıyormuşum? <laughs> Heal gitti Burak.
Olsun Kaya.
Olacağı varmış diyelim. Oto değilmiş, onu öğrendik en azından. Okey.
Şu an kolay gibi.
Öleceğim ya birazdan büyük ihtimalle. Allah.
Çok Scratch Fight gibi duruyor ya.
Scratch Factor. <laughs>
Lanet.
Okey. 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 Tamam, güzel güzel güzel.
Bu heal'ı kullanmasaydın tekte geçme şeyim olabilir bence, değil mi? Şans olabilir.
Bence de olabilirdi ama kullandım işte maalesef. Allah. Okey. Belki yine tekte geçerim ya, bilemezsin.
7 canlı.
Ben hallederim, sen rahat ol. Allah. <laughs> Yok, sen rahat ol Burak, sen rahat ol.
Bir canlı.
Kontrol kaptan pilotunuz konuşuyor Burak. <laughs>
Evet.
Öyle.
<laughs> Burak.
Kanka.
Kaç. Okey. Güzel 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 güzel. Aa. <laughs> Biraz hızlı son saldırıya geldik gibi. İtem yok. İtem yok. Dur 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 dur. Dın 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 dın. Ölmem değil mi? Benim niye canım gözükmüyor mesela?
İşte bir heyecan kaynağı.
Saldırıya bak, saldırıya bak, saldırıya bak.
Bak kaç canın kaldı.
Zıpla. Allah bela. <laughs> Zıplayamadık.
Zıplamadı kanka.
John, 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 John.
Abi.
Zıpla, okey. Ha?
Ne oluyor kanka?
Tamam, biraz garibime gitti sadece. Dın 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 dın. Hadi.
Sağlı sollu vuruyor kanka.
Hadi canım full, hadi canım full, yaparım bunu. Oo, gitti, gitti, bayağı gitti orada. Canımızın 56 olması biraz sıkıntı yaratıyor.
Ne oluyor? Oh, sense.
Merhaba Sensi Pants. <laughs> Ulan Sans.
Sensation.
Saldırıya bak, çok iyi. Saldırıları bayağı sevdim bu arada.
Evet, geçirebilir.
<laughs>
Bu istediğin şey mi? Bizim tek umudumuzdun. Sana inanmıştık. Fakat senin gücü olan açlığın seni sonsuz bir döngüye soktu. Sonsuz bir döngü. Soykırımlar ve sıfırlamalarla dolu olan. Sırf bizim acı çekmemizi görebilirsin diye. Tekrar ve tekrar. Sırf yapabiliyorsun diye. Edindiğimiz bütün iyi zamanlar atıldı.
Oh shit.
Sayısız kez durdurmayı denedim seni. Başarısız olarak. Umdum ki belki bir sonraki sefer farklı olurdu. Belki bizim şansımız olurdu. Neyse çocuk. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hiçbir şey geliyor demedim ya.
Ne?
Okey.
O da öyle çevirmişler değil mi ya?
Burak.
<laughs>
<laughs> İşte hiçbir şey geliyor. Ve ölüyorum ben bu arada.
Ya ölüyorlar lan bu.
Kanka. Kanka zor. Dur. Kanka ölemem. Okey.
Tamam oldu ya.
Oldu oldu oldu. İşte bu. Ah. Sonunda.
Sans.
Let's go.
Ne oldu?
Bitti.
Bu kadar mı? <chuckles> O hareket neydi?
<laughs> O hareket neydi sen?
Elini cebine mi attın?
Allah öleceğim. Öleceğim bırak.
<unintelligible>
Bırak. İşte dedi. Hoş. Amına gel. İşte bu.
Sen ne ara yoruldun ya?
Ulan sen bir saldırı yaptı bile biliyor musun?
Ne oluyor lan?
Oha. Burak.
Sans de Undying geliyor. Oh my god.
Lan.
Ne oluyor?
Burak.
Video kaydını mı açmadın?
Ne video kaydı bu?
Ha, bir lan dedin de.
Ya la ya la.
<unintelligible>
Virüsü bulaştı da ona şey yaptım.
Ha ne güzel. Yine virüs. Sans.
Aa, değil. <laughs>
Ne oldu burada? Senin şimdi gelmeni beklemiyordum. Undyne.
Ulan anlayın.
Sana her şeyi sonra açıklayacağım. Şimdilik bana bir el atar mısın? Kartal çığlığı.
Ne? Well, it seems like it's on my side for.
Etkilenmemiş gibi davranma. Kaç.
Kaçma oğlum. Amına. Lan fight dışında niye yapılıyor?
Ben kaçtım lan.
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Durmayı bile düşünme.
Lan.
Gel buraya serseri.
Kanka.
Kaçıyoruz abi.
<laughs> Kaç. Kaç. Kanka ölüyorum. Allah. İleri gitmiyor. Öldü.
En baştan evet.
Başlamak gerek. En başa atmaz değil mi? Okey tamam.
Allah Allah var ya.
Evet o zaman yani bu bölümlükte burada sonuna geliyorum. Geçene kadar ruhum çıktı zaten, bu ne ya? Scratch oyunu olduğu için hitboxlar biraz büyük olmuş değil mi Burak?
Yani galiba.
Evet o zaman bu bölümlükte bu kadardı yani. Eğer devamını isterseniz devam edebilirim bile bu. Evet o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Undertale videolarında veya başka videolarda görüşmek üzere. Devamını istiyorsanız 200 like. Evet görüşürüz, bay bay.